Evet arkadaşlar, otuz bir Mart olayıyla başlıyoruz. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı konumuz. otuz bir Mart olayı Mustafa Kemal'in tarih sahnesinde gördüğümüz ilk olay ama ilk savaşı, sömürgeciliğe karşı ilk mücadelesi diyemeyiz. Çünkü bu bir savaş değil. Bu bir karışıklık, bu bir isyan. Bu isyana karşı Mustafa Kemal'in ve onun bulunduğu ordunun karşı koyuşu anlatılıyor. otuz bir Mart olayı dediğimiz olay aslında e, meşrutiyeti yıkmak isteyen, Abdülhamit'in desteklediği bir grubun e, çıkarttığı isyan aslına bakarsanız. Bu isyanda amaç e, meşrutiyet rejimine son vermek ve eski sisteme, yani padişahın tek başına ülkeyi yönettiği saltanat sistemine geri dönmek amaç. E, o Türk tarihinde baktığımız zaman rejime yönelik ilk isyan olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu isyanda Mustafa Kemal'in rolü ne diyecek olursak hemen göreceğiz. Orada arkadaşlar İttihat ve Terakki'nin kurduğu bir ordu var. Bu isyanı sonlandırabilmek için. Bu ordunun ismi Hareket Ordusu. Hatta bu orduya Mustafa Kemal'in isim verdiği söylenir. Bu ordunun kur- kurmay başkanlığını yapıyor Mustafa Kemal. Ee, ve burada bu isyanı sona erdiriyorlar. Ee, İkinci Abdülhamit'i tahttan indirip daha sonrasında bu isyan sona erdikten sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti Abdülhamit'i tahttan indiriyor. beşinci Mehmet Reşad'ı tahta çıkarıyor. Şunu unutmamamız lazım. Mevcut rejime <clears throat> karşı ilk isyan bu. Bunun örneklerini okul kapanmadan önce e, biz e, görmüştük. Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı mesela. Bunlardan iki örnekte. Onlar Cumhuriyete karşı, Cumhuriyet rejimine yönelikti. Burada da rejime karşı ama bu meşrutiyet rejimine göre yönelik. İkisinin de amacı aynı aslında. Bir önceki sisteme geri dönmek, saltanat sistemine geri dönmek aslında. Genel olarak özellikleri birbiriyle aynı. Burada şunu unutmamamız gerekiyor. Mustafa Kemal ve onun bulunduğu ordu yenilikleri koruyan ordudur. O, o dönemlerde çekilmiş bir fotoğrafı bu da. Ee, bu ordu, yani hareket ordusunun amacı meşrutiyeti, yani yenilikleri korumak ve başarılı oldu. Bu isyanı sona erdirdiler. Ee, burada Mustafa Kemal'in İttihat ve Terakki'ye üye oluyor ama İstanbul, şeyde, Selanik'te. Fakat birkaç noktada da İttihat ve Terakki'yi eleştiriyor. Şurada yazmış. Ordunun siyasete karışmasını istemiyor Mustafa Kemal ve bunu doğru bulmuyor. İttihat ve Terakki'nin bu yönde çok fazla hareketi var. Ee, bunu arkadaşlarına açıkça söylüyor. Diyor ki bence orduya, ordu siyasete karışmamalıdır diyor. İlerleyen zamanlarda bu onun bu birlikten, İttihat ve Terakki Birliği'nden ayrılmasına sebep olacak durum olacak.
Devam ediyorum. Şimdi geldim Trablusgarp Savaşı'na. Dün birazcık da bahsettim ama yine de anlatmakta fayda var. Trablusgarp Savaşı arkadaşlar İtalya'nın başlattığı bir savaş. Sömürgecilik yarışında İtalya geç kalınca etrafındaki her yerde sömürge altında olunca deniz aşırı Trablusgarp'ı gözüne kestiriyor. Zaten hasta adam dediğimiz Osmanlı Devleti'nin hazır kara ba- bağlantısı da yok. Şurada yeşil olarak gösterdiği iki yer arkadaşlar. Bize ait değil bu topraklar. Mısır, Cezayir. Yani biz yola çıktığımızda Arabistan üzerinden, Şam, Beyrut, Kudüs üzerinden e, Trablusgarp'a geçmek istesek geçemeyiz. Çünkü Mısır bizim değil. Kimin? İngiltere sömürgesinin o dönemlerde. E, bunu düşünüyor. E, göndermek için donanmamız da olmadığına göre Trablusgarp'ı kolayca işgal edebileceğini düşünüyor. Fakat bizim Mustafa Kemal'in ve Enver Paşa'nın da olduğu gönüllü subaylar kılık değiştirerek Mısır üzerinden Trablusgarp'a geliyorlar ve yerli halkı teşkilatlandırıyorlar. Mustafa Kemal burada binbaşı rütbesiyle savaşıyor. Derne, Tobruk, Bingazi'de önemli başarılar sergiliyor. Savaşı tam kazanacakken, yani iyi gidiyorken halk örgütlenmesi ve silahlı mücadele. Burada arkadaşlar Balkan Savaşları çıkıyor. Balkan Savaşları çıktığı için biz bu savaşı yarım bırakmak zorunda kalıyoruz. Bir sebebi daha var. Ee, yine İtalya on iki adaya asker çıkarttığı için, on iki ada da Anadolu'ya çok yakın olduğu için bu iki yerden vazgeçmemek için aslında biz Trablusgarp'tan vazgeçmek zorunda kalıyoruz. Uşi Anlaşması imzalıyoruz. Uşi Anlaşması ile Trablusgarp'ı İtalya'ya veriyoruz. on iki adayı da geçici olarak İtalya'ya veriyoruz. İtalya bize diyor ki bak şimdi sen Yunanistan'la savaşacaksın, çok yakın, koruyamazsın, donanman neyin yok, bana ver ben korurum diyor. Biz de ona güvenip veriyoruz ama sonra bir daha bu bölgeleri göremeyeceğiz. Şu an Yunanistan'da kendi aralarındaki anlaşmalarla birbirlerine verdiler. Ee, daha sonra arkadaşlar burada Mustafa Kemal'in e, sömürgeciliğe karşı ilk mücadelesi, ilk askeri başarısı, bunu unutmamamız lazım. Ee, bu askeri başarıda liderlik, teşkilatçılık, örgütleyicilik özellikleri öne çıkıyor. Bu da Çanakkale için tecrübe kazan, kazanmasına sebep oluyor esasına bakarsanız. Trablusgarp'ta bu kadar. Balkanlar'da kalmıştık zaten. Balkanları anlatacağım. Bir önceki derste anlattım. O yüzden bu yazılar biraz kötü yazılıyor. Ee, arı yayınlarının uygulamasının yazı yazma özelliği kötü o yüzden. Ee, boyasak ve boyarsak diye kodlamıştık arkadaşlar. Ee, Birinci Balkan ve İkinci Balkan Savaşı'na katılan devletlerin kodlaması bu. Hemen görünce dikkatinizi çeker diye anlatacağım. İlk önce Balkanların neresi olduğuyla başlamamız lazım. Balkanlar dediğimiz bölge bu şurada gösterdiği bölge arkadaşlar. Şu bölge. Bu bölge e, Osmanlı uzun zamandır Osmanlı toprakları içerisinde pek çok milletten insan var. Hatta Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik de burada. E, fakat daha sonrasında milliyetçilik akımının etkisiyle, Fransız ihtilalinden yayılan milliyetçilik akımının etkisiyle bu bölgede çok fazla karışıklıklar çıkmaya başlıyor.
Bu yüzden de e, milliyetçilik akımından dolayı kendi devletlerini kurmak istiyor bu devletler. Ve aynı zamanda bir de Rusya kışkırtıyor. Rusya'nın ne alakası var? Çünkü Rusya buradan sıcak denizlere, sadece Karadeniz'e e, sınırı var. Fakat Karadeniz ticareti çok canlı değil. Asıl canlı ticaret Akdeniz'de, Ege Denizi'nde. Bu yüzden de buradaki ticareti ele geçirmek istiyor. En yakın yolda Balkanlardaki birliği, beraberliği bozmak. Bu yüzden de Panslavizm adında bir politikayla beraber Balkan uluslarını kendi tarafına çekip buradaki birliği yok etmek ve böylece Akdeniz'e inmek istiyor. Yani hem Rusya'nın kışkırtması hem milliyetçilik akımıyla bu devletler bize ayaklanıyor. Hangi devletler? İşte o devletleri boyasak diye kodluyoruz. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ bize karşı saldıran devletler. İlk Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Bu devletler bize karşı niçin saldırıyor? Biraz önce bahsettiğim milliyetçilik akımı ve Rusya'nın kışkırtması sebeplerinden dolayı. Burada arkadaşlar yine ordunun siyasete karışmasından dolayı biz Balkan Savaşları'nı kaybediyoruz. Balkan Savaşları'nı kaybetmemiz demek, o biraz önce gördüğüm mor boyalı her yerin elimizden gitmesi anlamına geliyor aslında. Bütün bu toprakları elimizden kaybediyoruz. İçlerinde Balkanlarda elimizde olan son bir toprağımız var. O da Arnavutluk. Arnavutluğu da kaybediyoruz ne yazık ki. Sınırlarımız dışında kalıyor. Sebebi milliyetçilik akımı. Bunu unutmamamız lazım. Ee, ve bu devletler arkadaşlar kaybetmemizin sebebi de yine biraz önce söylediğim gibi ordunun siyasete karışması. Ee, Londra bir konferans düzenleniyor. Londra konferansı her savaşın kaybedilmesinin ardından bir anlaşma imzalanır ya, kazanılmasının ya da. Bu anlaşmayla beraber Arnavutluk da sınırlarımız dışında kalıyor. Sonra İkinci Balkan Savaşı başlıyor ama İkinci Balkan Savaşı'nın aslına bakarsanız bizimle alakalı hiçbir tarafı yok. Çünkü buradaki devletleri boyarsak diye kodluyoruz. Kim bu devletler? Bulgaristan yine var. Yunanistan tekrar var. Geçen de olmayan Romanya var bu sefer arkadaşlar. Sırbistan, Karadağ. E, bunlar birleşip şu Yunanistan, Romanya, Sırbistan ve Karadağ birleşip Bulgaristan'a karşı savaşıyorlar bu sefer de. Buradaki amaç şu, bir önceki Balkan Savaşları'nda e, bu pasta dilimi olarak düşünürsek bu pasta diliminin çok büyük bir çoğunluğunu Bulgaristan tek başına almış. Bulgaristan bu toprakların pek çoğunu alınca diğer devletler de daha sonrasında e, kendi haklarını alabilmek, yani kendi düşündüklerine göre kendi haklarını alabilmek için birleşip aralarına daha da kuvvetlenmek için Romanya'yı da alarak Bulgaristan'a karşı saldırıyorlar.
Bizimle aslında hiçbir alakası yok gibi gözüküyor ama biz de çakallık yapıyoruz. Biz de hazır Bulgaristan'a herkes saldırmışken e, gidip Edirne ve Kırklareli'yi, bir önceki savaşta kaybettiğimiz Edirne ve Kırklareli'yi alıyoruz. Kamerası kapalı olan arkadaşlarım, arada sizi gezip görmek için değiştiriyorum. Açmanızı rica ediyorum arkadaşlar. E, e, kamerası olan arkadaşlar için en azından. Uyumadığınızı görmek istiyorum çünkü. E, ne diyordum? Hı. Biz de bu sırada arkadaşlar Bulgaristan'a saldırıyoruz Edirne ve Kırklareli'yi alabilmek için. Mustafa Kemal'i de burada görüyoruz zaten arkadaşlar. Edirne ve Kırklareli'nin geri alınması sürecinde Mustafa Kemal de aktif bir rol üstleniyor. Gelibolu Bolayır komutasında yer alıyor. Çanakkale'ye çok yakın bir bölge bu bölge. Ve bu bölgede arkadaşlar Mustafa Kemal'in bulunması Çanakkale Savaşı'nda bu bölgeyi yakından tanımasına sebep oluyor aslına bakarsanız. Savaşın sonucunda İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmayla biz de Edirne ve Kırklareli'yi kurtarıyoruz. Burada bilmemiz gereken birkaç şey var arkadaşlar. Bir, Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletler, boyasak diye kodladık. Savaşı neden kaybettiğimiz. İki, İkinci Balkan Savaşı'na katılan devletler, kazandığımız yerler ve Mustafa Kemal'in rolü. Bunlar çok fazla sorulur. O yüzden bunları unutmamamız lazım. Özellikle Mustafa Kemal'in rolünü unutmuyoruz. Mustafa Kemal arkadaşlar, e, Gelibolu şurada yazıyor zaten. Buradan kitaplarınızdan siz de çizin lütfen. Gelibolu Bolayır'daki birliklerle savaşa katılıyor. Edirne civarının kurtarılmasına rol oynuyor. Asıl önemli nokta şurada yazıyor. Şu cümle bizim için çok önemli. Çok güzel bir soru olur buradan. Bu görev sırasında Gelibolu'da görev yapması Çanakkale Savaşı, Çanakkale Savaşları'nın öncesinde bölgeyi yakından tanımasını sağlıyor. Bunun dışında kitabımızın anlatmadığı arkadaşlar iki tane daha, iki bölüm daha savaşı var Mustafa Kemal'in. Birinci Dünya Savaşı'nda da çok aktif bir rolü var. Bu Kurtuluş Savaşı'nda da çok aktif bir rolü var. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin'de çok etkili bir rolü var. Kurtuluş Savaşı'nda da Sakarya ve Büyük Taarruz'da çok etkili bir rolü var. Sizden karıştırmamanızı rica ettim. Çanakkale ile Kurtuluş Savaşı'nı, Sakarya Birinci Dünya Savaşı'na falan alıyorsunuz ara ara. O yüzden Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in bulunduklarını çıks diye kodluyoruz. Ee, diğerleri Sakarya ve Büyük Taarruz Mustafa Kemal'in son savaşları. Bunlar da Kurtuluş Savaşı. Yani tamamen ülkemiz, ülkemizi düşman işgalinden kurtarmak için yaptığı savaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ee, burada başka atladığımız bir şey yok sanıyorum.
Ee, daha sonra Birinci Balkan Savaşı'nı ordu siyasete karıştığı için kaybettiğimiz için İttihat ve Terakki birlikteliğini ufak ufak sonlandıracak Mustafa Kemal ilerleyen zamanlarda. Şimdi Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri konumuz var. Burada ben sizden yardım alacağım. Tek yani soracağım, mikrofonunuzu açacağım. Mesela ay yapamadım. Şimdi e, kişilik özelliklerini ufak, ufacık olarak bir ben anlatayım. Sonra sizden yardım isteyeyim. Şimdi en çok sorulanlarla başlıyorum arkadaşlar. Bir kere idealizm, kararlılık, örgütleyicilik, e, liderlik, vatanseverlik, bunlar en çok sorulanları. İdealizmle başlıyorum. İdealizm ve kararlılık aynı şey. Bunu unutmamamız gerekiyor. O yüzden bize sorduklarında ikisini aynı şıkta vermezler. İdealizm bir amaçlarımız uğruna hiç yılmadan ilerlemek demek aslında. Kararlılık da aynı anlama geliyor. Yani daha doğrusu aynı anlamda mı birbiriyle örtüşen kavramlar. Birisini söylediğimizde diğerini de içinde barındırıyor oluyor aslında. E, ileri görüşlülük çok fazla çıkıyor. İleri görüşlülükte muhakkak bir tahmin olması gerekiyor. Liderlik özelliğini vurgulaması için mesela Mustafa Kemal gazete çıkardı. Diyor ya, gazeteyi çıkardı, arkadaşlarına işte görevler verdi, başkanlık yaptı, Erzurum Kongresi'ne, Sivas Kongresi'ne başkanlık yaptı, meclise başkanlık yaptı. Daha çok böyle bu özellikleri, başkanlık özelliklerini vurgulaması gerekiyor. Teşkilatçılık çok soruluyor. Özellikle Trablusgarp'ı çok veriyorlar teşkilatçılık e, hikayesinde ama en kolayı bu. Biraz daha zorlay- zorlamak için herhangi bir teşkilat kurmak aslında, bir örgüt kurmak. Yani Mustafa Kemal bir gazete çıkarttığında da, meclis kurduğunda da, ordu kurduğunda da hepsinde bir teşkilat kurmuş oluyor. Ve bu teşkilat kurması onun insanlara görevler verdiği için teşkilatçılık özelliğini ortaya çıkaran bir durumdur. E, vatanı uğruna göze aldığı şeylerden bahsediyorsa vatanseverlik özelliğini söyleriz. Hem sanat, spor, ondan sonra liderlik, e, siyaset hepsini bir arada verirse ya da birkaçını bir arada verirse e, çok yönlülüğü diyebiliriz. Ya da çok cepheliliği diye de gelir. Aynı anlama gelir. Çok cephe deyince askeri bir alana gitmeyin. Cephe taraf demek, çok pek çok yönden kendini geliştirmiş olduğunu anlıyoruz. Şimdi ben soracağım. E, kime sorayım? Emine Gaye. Birincisinde diyor ki katıldığı tüm savaşlarda askerlerini iyi yönetmesi, Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması hangi kişilik özelliğini gösterir sence?
Ee, teşkilatçılık veya liderlik.
Süpersin. İkisi de var. Liderlik, önderlik, yöneticilik, teşkilatçılık da diyebiliriz. Ee, çok yakın çünkü zaten.
Çok yok aslında teşkilatçılık, değil mi?
Daha çok liderlik, önderlik diyebiliriz.
Evet.
Hatta vatanseverlik bile diyebiliriz. Vatanseverlikten sonra gelir e, teşkilatçılık. Tamam mı? Bu, bu verdiği örneklerde. Recep, sana soruyorum. E, ülkenin kurtuluşu için köklü değişiklikler yapması gerektiğine inanması ve Cumhuriyet'le birlikte bu yenilikleri yapması.
Hmm. Şey şıklarımız neydi?
Yok.
Ha.
Köklü değişiklik diyor.
Ee,
Bilirsin ya. Köklü değişiklik.
köklü değişiklik. O zaman idealizm hocam.
Aa.
Köklü değişiklik.
İdealizm amaçları uğruna gitmesi, kararlı olması. Burada köklü değişiklik şöyle diyebiliriz belki ona. Yenilikçilik, inkılapçılık diyebiliriz. Tamam mı?
Ha, öyle mi?
Öyle.
Ben e, anlamadım.
Pardon, seni kısmış bulundum şu anda. <laughs> Başka birisine. Armağan, üçüncüsünü sana soruyorum. Diyor ki, Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı halkı bir araya getirmesi, milli mücadelede Türk halkını bağımsızlık fikri etrafında toplayabilmesi. Sesin geliyor mu? Evet, geliyor. Armağan sende. Gelmiyormuş sesin. Yaz istersen chatten. Geliyor, geliyor, geliyor Armağan'ın cevabı. <clears throat> Teşkilatçılık dedi Armağan. Evet, teşkilatçılık, örgütleyicilik. Ee, Eren, sana soruyorum. Ee,
Vatanseverlik, cesaret.
vatanseverlik, cesaret. Aferin sana. Kitaptan <laughs> bakmış gibi böyle bir his. Nedense <laughs> ben de neyse. Herhalde şeydir. Bana öyle gelmiştir. <laughs> Kayra, sana soruyorum. Yani Çanakkale'de düşmanın çıkartma yapacağı yeri önceden doğru tahmin etmesi. Önceden tahmin ediyormuş.
İleri görüşlü.
Evet. Aferin. Son olarak tam bir, bir tane kalmış. Onu da Olcan'ı bulursam Olcan'a soracağım. Olcan'ı bulamıyorum ama. Aa, Olcan yok. Olcan, ha buldum. Pardon Olcan ya. Ee, mütarekeden sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal'in Boğaz'a demirlenmiş düşman gemilerini görünce geldikleri gibi giderler demesi.
Kararlılık ve ileri görüşlülük.
Evet ve aynı zamanda ileri görüşlülük. Süper. Yan taraftaki bilgiler çok kolay. O yüzden onları yapmayacağım. Ben sizi kaçta çağırdım? yirmi değil mi? Tam şimdi ee, yirmi dakikamızı tamamlamış olduk. Şimdi bırakacağım sizi arkadaşlar. Bir sonlandırayım.